H P V açık ara bu gezegenin en yaygın enfeksiyonu.
Uçuk bir H P V midir? Ne olursa şüphelenip nereye gitmek lazım? Herkes o zaman H P V'yi olmalı mı? H P V aşısını. Belirti ne, neye dikkat etmem lazım abi?
Sil abi.
Yılda yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli bin kadın kanser oluyor.
Toplum sağlığında esas olan koruyucu hekimlik olduğu için merkezde aşı var.
Bunu cinsel yolla bulaşan bir hastalık kafasından çıkarıp
Evet. Uçuk farklı şey, aft farklı şey, siğil denilen H P V başka farklı bir şey.
burada
Canlı yüzeylerde yaşıyor.
Delik deşik edin her yerine, kaşındırın.
Hmm.
Hikaye o. Elde, yanakta, dudakta.
yüzde üç insanda doğuştan H P V ile doğuyorlar.
Aa.
Bunu şaşırmak nedir ha? Bir gitti yukarıda Allah aşkına.
Geçiyor.
Hamilelikte geçebiliyor mu yani?
Evet.
H P V sadece cinsel ilişkiyle bulaşır.
Evet.
Böyle bir bilgi vardı. Bu yanlış olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Yeni bölüm, hoş geldiniz.
Yay!
Klinik Kafa yeni bölüm. Bugün geçen programda biraz bahsetmiştik ne konuşacağız diye. Çünkü şey şu anın çok önemli konularından biri bu. H P V konuşacağız. Bir de bu artık e, herkesin olması gerekiyor dedikleri H P V aşısını. Çünkü e, bizim devletimiz de onayladı. Artık Türkiye'de de bunun yapılma durumu e, var. Değil mi? Öyle biliyorum.
iki bin otuza kadar.
Evet, iki bin otuza kadar.
Biz de imzaladık.
Öyle mi?
iki bin otuza kadar bütün çocuklarımızı aşılayacağız diye imzaladık.
Okey. Yani o zaman o zaman önce biriniz e, bana H P V'yi bir anlatsanıza, popülüm dedikleri e, şu <laughs> nedir bu silimsi malzeme ve neden vücuda giriyor, nasıl oluyor? Biri bana sadece ne olduğunu bir açıklasa ya şarkıcıya.
Human papilloma virüs bir virüs adı üstünde.
Hı hı.
Çeşitli, yani kendi gen yapısı içerisinde birbirlerine <laughs> benzeyen ama farklı davranışlar içeren alt grupları var.
Bir karar ver de ona göre de.
Bunlara suş diyoruz. Farklı suşlar var.
Hı.
İşte yan yana böyle dizilen en sık bilinen on altı on sekiz falan filan alt gruplar var ya.
Ha, aşıda konuşacağız bunları, suşu. Hı.
Böyle bir koca bir sülale bu aslında.
Hı.
Virüs sülalesi. Onun içerisinde, e, daha çok ürogenital bölgede, yani hep kadınlarda ve sadece servikste, yani rahim ağzında hep diye düşünülür değil. Ürogenital bölgede yani ve kulak burun boğazı ilgilendiren kısımda biz de özellikle orofarenks dediğimiz boğaz arkası, hatta gırtlak ses teli bölgesine kadar da işte bu tekrarlayan papilom dediğimiz karnabahar gibi siğilimsi yapılar.
Erkek kadın. Hmm.
Ondan sonra bunların maalesef kanserleşmesi. Ee, evet, Michael Douglas da çok meşhur oldu yıllar yıllar önce.
Hücre bozulumu yapıyor yani. Hmm.
Okey.
Ondan sonra baktık ki hani olay sadece Michael abi de değilmiş.
Adamın belki özeliydi bu. Şu an söyledin ama olsun.
Aa canım, Tokalaş'ta da oluyor yani sonuçta.
Anladım.
Elini dişini şey yapmaya da oluyor.
Bu arada evet, yani onu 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 soracağım. Hani sırf illa eskiden şey, yani iki tane bilgi vardı eskiden, şu an galiba yalanlandı değil mi?
Zaten o yüzden aşı bu kadar.
Bir tanesi H P V sadece cinsel ilişkiyle bulaşır.
Evet.
Böyle bir bilgi vardı. Bu yanlış olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Yani tuvalet klozetten bile bulaşabildiği, cilt cilte bulaştığı ama küçük şey var. Ee, <laughs> şey var ya, bununla ilgili bir küçük
Küçük tuvalet.
Küçük tuvalet diye bir şey var.
araç.
Yani evcilik tuvalet. Küçük küçük tuvaletler.
Küçük tuvalet, evet.
Küçük poponlar oturabiliyor.
Mini mini minnacık
Yani et bulaşabildiği. Bir de ikinci bilgi, H P V bir kere oldun mu ömür boyu ölene kadar o, o virüsü taşırsın bilgisinin de bir yalanlandığı şu an artık yüzde on beş insanda kaldığı, diğerlerinin bağışıklığı şey üç yıl içinde vücudundan bu virüsü aşıyla, tedaviyle atabildiği diye bir şey okudum.
diye biliyorduk ta ki iki bin yirmi iki yılına kadar.
Şaka.
Şimdi bir, H P V açık ara bu gezegenin en yaygın enfeksiyonu.
<laughs>
Hayır, neye korktum biliyor musun?
Net.
Bu gezegenin, yani şimdi suda yaşıyorduk ilk.
Yani
<laughs>
<laughs>
Oradan ayağımız yüzgeç ayağa dönüştü.
Dışarı doğru çıktık.
ben şimdi ben ben
Çünkü öyle anlatıyor ya.
Döllenme şeklimiz değişti.
ben
Evet abi, şu an en büyük sorunumuz bu mu sence?
En yaygın enfeksiyon.
En yaygın enfeksiyon.
Bu bir virüs.
Hı.
Virüs olması dolayısıyla biz bunu koronada da gördük. Herkese bulaşıyor. Yani şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri elli yaş üzerinde yüzde seksen beş.
Ne diyorsun ya?
Herkeste var.
İyi ki elli yaş üzeri değilim ha.
Şimdi bizim, ben hariç hepimizde <laughs> diye
Sen aşı oldun değil mi?
aşı oldum ben.
Bu arada sırf aşı olmadı biliyorsun değil mi? Üç gün evvel baba da oldu.
<laughs>
<laughs> Aşılı baba.
Aşılı babayım. <laughs>
Üç gün evvel adam ikinci
Tabii.
Oğlum hay,
defa baba oldu yani.
Aşının faydaları.
hay, haynatlık bir şey var ya.
Şu kadar, şu kadar bir şey çıktı. Ben gittim doğuma.
Copycat.
Çok güzeldi yani. Hayırlı Allah böyle analı babalı,
Evet abi.
Teşekkür ederim.
sağlıkla her şey çok güzel olsun inşallah.
Kendine, ailesine, vatana, millete, insanlığa faydalı bir evlat olsun.
Aynen. Anneciği çok sağlıklı, çok, bebek çok sağlıklı ben gözümle gördüğüm için inşallah hayatları boyunca böyle olurlar.
Amin. Teşekkür ederim.
Sen de fena gitme yani, sen de iyi git.
İdare ederiz bir yerde.
<laughs> Evet, pardon lafını kestim.
Ee, Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre elli yaşın üstünde yüzde seksen beş mevcut insanlarda.
Hmm.
Şimdi bir insanın, hocam benden aslında daha hakim, onlar daha çok karşılaşıyorlar. Biz daha nadir karşılaşıyoruz branş olarak bu işle ama bende de var.
E tabii göz.
Yani mesela verruca vulgaris diye bir enfeksiyonumuz var.
Var mı?
Net H P V'dir. Kendi haline bırakırsan karsinomdur.
Bu arada hemen araya bir şey söyleyeceğim.
Hani ben K B B C olarak üregenital kısmında değil yani yanlış anlamayın.
Şeyle karıştırılıyor. Hayır hayır. Biz, biz hepimiz namusumuzla belden yukarı.
Hocam daha iyi bilir.
<laughs> Yok böyle demeyeyim de kötü anlaşılması, ürologlar, jinekologlar falan şey olmayalım. Ee, bir tek bir şey soracağım arada, o da ek bilgi olarak. Şeyle çok karıştırılıyor.
Uçuk bir H P V midir? Bu dudak üstü çıkan.
Uçuk bir herpestir.
Herpes. Yani o mikrop, o çünkü
Herpes enfeksiyonu.
Aynı H.
ona da öyle derler ya, bir kere vücuduna girdi mi bağışıklığın her düştüğünde e, ortaya çıkar derler uçuk içinde.
Bir daha gitmez. Şimdi şunu söylemek lazım. Herhangi sağlıklı bir insana bulaştıktan sonra H P V üç yıl içinde yüzde doksan yedi oranında negatife dönüyor.
Hmm. Ha, o okuduğum bilgi bu demek o zaman.
Bir virüsün, bir virüsün negatife dönmesi demek senin vücudundan gittiği anlamına gelmiyor.
iki üç yıl içinde. Hmm.
Titre olarak, yani frekans olarak, miktar olarak bizim testlerimizin tespit ettiği seviyenin altına iniyor demek. Sende yok anlamına gelmiyor.
Ha. Vücuttan çıkmıyor ama artık tespit edilemeyecek etkiye geliyor.
Sen onu taşıyorsun.
Hmm.
Ve,
Azalıyor ama kaybolmuyor yani.
ve onun mesela testler var. Valide testler var.
Hmm.
O evet, kayın, kayınvalidemi soruyorum hangi testi kullanalım diye.
Valide. Evet. Annesine götürüyorsun. Bakıyor. <laughs> E
Onun söylediği testlere valide testler deniyor.
yaptım. Yaptım. Geliştirme şunu. Yapma.
Valid, valid testler, mesela üç yüz küsür test var.
Hı hı.
Bunların arasında on dört on beş tanesi bütün dünyaca kabul edilen, hani F D A'nin vesairenin, E M A'nın falan kabul ettiği testler.
Hı. Hı.
Bunların titreleri bile belirli bir oranda bunu saptıyor. Belirli bir seviyenin altındaysa saptamıyor ama zaten belirli bir seviyenin altında ise sende kanser yaratma gücü yok demek.
Ha, tamam. Bizim en çok korktuğumuz şey anladığım kadarıyla bu virüsü aldığın zaman kansere dönüşme riskinin çok çok yüksek olması.
Evet. O yüzden biz testlerde zaten temel olarak H P V'yi aramıyoruz. Bunda C I N bir, C I N iki, C I N üç bizi kansere çevirecek seviyeye geliyor mu bu diye arıyoruz.
Hmm.
Bir. İkincisi, dü-, dünyadaki bütün testler kadınlara yönelik aslında.
Evet evet.
Yani bir testin
Öyleymiş eskiden.
bir hanımefendide bunu tespit etme oranı yüzde doksan sekiz iken bir beyefendide tespit etme oranı yüzde kırk.
Bir de şöyle bir şey duydum. Bunu da doğrula o zaman yeri gelmişken. Erkekte belirtinin daha az olduğu, kadında belirtinin daha fazla olduğu.
Erkekte belirti neredeyse hiç yok.
Ha işte. O yüzden saptayamıyoruz. Yani biz...
Kadında belirti olmasının sebebi bunun özellikle kansere giden tiplerinde biz biliyoruz ki e, intravajinal alanda bir mikrobiyata bozukluğu var.
Hı hı. Hı.
O bölgenin florasında bir sorun var. Zaten bu kadınlar,
Ha zaten sağlıksız bir flora var.
bu kadınlar sürekli mantar enfeksiyonu geçiriyorlar, sürekli akıntıları oluyor.
Hmm. Onlar daha çok mu tehlikede H P V kapmak karşı?
Laktobasilleri zayıf. Onlar H P V açısından çok daha fazla tehlikedeler. Yani bizim erkekleri burada
Demek ki o florayı düzeltmek ve devamlı sık mantar oluyorsan ya da bir şey oluyorsan buna dikkat etmek gerekli ve bunu düzeltmek gerekli.
gerekiyor.
Bağışıklığın da dahil.
Ki İngiltere'de
Çünkü bildiğim kadarıyla o mantar ve flora bozukluğu bağışıklığa da çok bağlı. Yanlış mı biliyorum?
İngiltere'de böbrek transplantasyonu yapar gibi vajinal trans şey e, mikrobiyata transferi yapıyorlar.
Ama bunun da çok fazla işe yaramadığı, yani yüzde beş ila yüzde yedi işe yaradığı gibi bir bilgi var.
Hmm.
Tabii birçok yan ilaç ve ürün var bununla da ilgili. Beraber kombine kullanıldıkları zaman ileride bu tablo değişir mi bilmiyoruz. Ama şey konusuna gelecek olursak, bir, yüzde üç insanda
Üçüncü bir bu bu arada. Ben sayıyorum. Bu üçüncü bir. Evet.
yüzde üç insanda doğuştan H P V ile doğuyorlar.
Aa.
Yani bu anne kanalından doğarken geçerken alak, alıp da geçiyor.
O nasıl oluyor abi? Hadi canım. Hamilelikte geçebiliyor mu yani çocuğa?
Evet, çocuğa geçiyor. Yüzde üç insanda doğuştan gelebiliyor. Vajinal kanaldan doğum esnasında alıp çıkabiliyorlar bunu.
Anladım.
İkincisi, şunu bilmek lazım. Bildiğimiz sterilizasyon solüsyonlarından büyük çoğunluğu ultraviyole, hatta <laughs> radyasyon H P V'yi öldürmüyor. O yüzden eskiden, şu anda mesela kadın doğumcu arkadaşlar diyorlar ki tamamen, e, tek kullanışlı set, tek kullanışlık set kullanıyoruz biz muayeneyi yaparken.
Ha.
Eskiden kullanılan spekulumlarla vesaireyle falan inanılmaz insanları birbirinden birbirine...
Eskiden böyle mavi ultra şey, benim dedemin jinekologtu benim dedem, özel sağlığın hayat hast şeyin hastanesinin kurucularından.
Evet.
E, onun böyle ultraviyole bir şeyi vardı. Bütün alet edevatı oraya kullanat o zamanlar yok tabii.
Evet.
Alet edevatı oraya koyuyordu. Demek ki onunla o kesmiyormuş yani.
Ve kesmiyormuş, öldürmüyor. Radyasyon bile öldürmüyormuş. O yüzden biz bir dönem feci bulaştırmışız zaten.
Hmm.
Üçüncüsü, son dönem en çok karşılaşılan vaka mesela sex toys.
Hmm.
Korkunç bulaş sebebiymiş.
Hmm.
Bunların hepsi çok böyle dikkatle hareket edilmesi gereken konular da olduğu için ve insanların özeline girdiği için neden çok uzun süre bununla ilgili bilimsel çalışma yapılacak kaynak az?
Bir şey yapılamadı.
Çünkü hasta hastaneye gidiyor, tespit ediliyor. Burada görünür görünmez kayıtların daha az alındığı ve daha özel, daha primitif olarak ilgilenebilindiği bir muayenehaneye geçiyor mesela ondan sonra ve hastanın kaybı, kaydı ondan sonra kayboluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bulaşı takip etmekte sonrasında çok zorlandık.
Anladım. Tamam, o zaman o zaman şöyle, şimdi o zaman çok böyle halk bilgisi soracağım.
Aşı bu yüzden önemli.
Ne olur sen bir şeyi söyle bana. Boğazdan başla. E, belirti söyle. Yani ne olursa şüphelenip nereye gitmek lazım? Genital bölgede dahil. Yani bu yanma mı, kabartı mı, siğil mi, ağrı mı?
Hiç belirti yok. Hiçbir şey.
Bu nedir yani? Nedir?
Şimdi bir kere hani biraz önce dediniz ya, genital bölgedeki kadınlar için söylüyorum, akıntı vesaire, öyle bir şey olduğu zaman kadın zaten normal olarak bir doktora gidiyor.
Hı. Gidiyor. Gidiyor.
Hani veya kulaktan dolma Ayşe Hanım teyzeden alıp da bilmem ne hapı veya bir süpozitör vesaire onları kullanmıyor yani.
Yapmazsa. Hı hı.
<clears throat> Problem ağızla ilgili olanda.
Evet.
Ağızla ilgili olanda Gökhan dediği gibi yani çok bir belirti, spesifik belirtisi yok. Bir verri yapıyor, yani bir siğil benzeri bir şey yapıyor.
Hmm.
E, bunu biz muayene sırasında sıklıkla görüyoruz. Eğer o aşamada görürsek o zaman önemseyip eskiden aa sende böyle bir siğil var ama bir şey olmaz dememek lazım.
Hatta onu kürete eden vardı eskiden. Dur iki dakika şunu alıvereyim olan vardı yani.
Koterle alma falan filan.
Koterle alıveriyorlardı, evet.
Hani o hemen o aşamaya gelmeden önce onu bir alıp da ondan sonra da bir incelemek gerekir.
Yakı veriyorlardı. Hmm.
Ama daha önemlisi maalesef belirti kanserleşene kadar bir şey vermiyor.
Belirti. O bu tehlikeli.
Eğer ki ses teli bölgesini tutmuyorsa, ses tellerini tuttuğu zaman sen de biliyorsun orada hani saç kılının kalınlığında bir şey olsa ses anında değişir.
Şimdi tutmuyorsun. Tabii tabii. Ses kısılıyor aynı. Nodül sanılabilir demek ki.
Ses, ses değişikliklerini o yüzden önemsemek lazım. Tamam.
Demek ki uçuk farklı şey, aft farklı şey, siğil denilen H P V başka farklı bir şey.
Bunların hepsi virüs.
Burada bir şey daha.
Hepsi bir.
Tabii.
Ortak yönleri o. Çoğu virüsün de baş harfi H ile kısaltılıyor.
Hı.
Gene bir ortak yön o.
Human olduğu için herhalde.
E, Human papilloma virüs, herpes simplex virüs, işte
Hı.
Herpes zoster.
işte aynen öyle. Varicella için aynı şekilde, zona denen şey için herpes zoster virüs falan. O yüzden başları H olduğu için ve kısaltırken de biz hemen üç harfle sonunda V, virüsün V'si. üç harfle kısaltı verdiğimiz bunların hepsi aynıymış gibi düşünülebilir. E, benzer bir sülale diye veya benzer bir aşiret ama hepsinin e, oturması kalkması birbirinden farklı.
Farklı.
Burada bir de bir şey ekleyeceğim. Şimdi iki yüz civarında alt grup tip, daha doğrusu suş var H P V'de. Dört tane ana aile var. Ee, daha az tehditkar, daha çok tehditkar olanları var ama daha az ka-,
Tehdit hep kansere dönmesi, doğru mu?
Evet abi.
tabii o yüzden bu
Kanser. Bütün derdimiz kanser.
Kanser.
H P V ararken H P V'yi aramıyor.
Niye? Kanserde.
Bunu cinsel yolla bulaşan bir hastalık kafasından çıkarıp mutlaka prekanserojen ve herkese bulaşabilen ve bulaştığında dediğim gibi daha az tehdit, daha çok tehdit içeren grupları olan.
Evet, evet. Hı.
Şimdi hocamlar mesela ağız, burun, boğaz o bölgede de bunu görüyorlar. Biz bir dönem biliyoruz ki eskiden mesela bunları demin senin de dediğin gibi koterle yakıyorlarmış. Koterle yaktığı zaman adamın bulaştırıcılığı gitmiyormuş meğer.
Hı.
Bir de oradan buharlaştı ya koterin buharıyla, bu sefer yapan doktora da bulaşıyormuş.
Her tarafta daha çok. Hı. Of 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 of.
Şimdi bir özet geçeyim ben.
Lütfen.
Bu virüs canlı yüzeylerde yaşıyor.
Hı.
Hikaye o. Elde, yanakta, dudakta, cinsel organlarda. Ama bu demek değildir ki sadece oral seksle bulaşıyor boğaza.
Tamam.
Bu demek değildir ki sadece vajinal veya diğer başka cinsel ilişkiler sırasında bulaşıyor genital bölgeye.
Hı hı. Hı hı. Tamam, anladım.
Ama genellikle kuru yüzeylerde çok uzun süre hayatta kalamadığı için oralardan bulaş Bilimsel olarak mümkün, pratikte pek karşıla.
De pek yok.
Ne gibi? Ortak klozet kullanımı, ortak eşyaların kullanımı, bardaktır, şudur yani.
Tuvalet gibi. Okey.
O kadar da
Ama cilt cilde bulaşabiliyor. Sıvı sıvıya bulaşabiliyor.
sıvı sıvıya değil, cilt cilde bulaşıyor.
Cilt cilde bulaşıyor.
Skin to skin bunların bulaşma reaksiyonları.
Ya bunu da nereden biliyoruz? Abi boxer şeklinde giyebildiğin kondom yapmışlar, gene bulaşmış.
Evet. Şaka yapıyorsun.
Gene bulaşmış.
Evet. Sadece hayal ettim, sinirim bozuldu ama evet.
O yüzden bu, bu bir virüs.
Tamam.
O yüzden bulaşmakla ilgili niyeti bozduğu zaman bulaşıyor aslında yani.
Bulaşıyor.
Yani genellikle toplumda bilinen şey cinsel yolla bulaşan neredeyse, e, H I V'nin yani AIDS'in erken dönemleri gibi.
Hı.
Biz hepatit içinde, H I V içinde, AIDS içinde nasıl öğrendik ilk başta? Aman cinsel yolla. Hatta Rock Hudson vefat etti. Ondan sonra duyduk AIDS'i, hatırlayın. Sadece homoseksüellikle bulaşır.
Doğru.
Hani diğer eşcinsellik şeylerin de tiplerinde de değil yani.
Diye zannettim.
Sadece erkek erkeğe ilişkide bulaşır. Öyle değilmiş. Anneden bebeğe geçişten tutun da gözyaşıyla geçiş şudur budur vesaire bir yeni formları çıktı sonra. Bunda da aynı şekilde bir inanç var. Cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır H P V diye. En sık manifesti yani en sık ortaya çıktığı ürogenital yer olduğu için muhtemelen böyle bir kafada imaj var. Değil. Atıyorum tokalaştık. Sonra ben gittim dişimi kurcaladım. Al sana bulaştı ağzıma yani.
Hı.
Yani özet, e, cansız yüzeylerden daha az bulaş var. O yüzden hani kalkıp da aman toplu tuvaletlerden bulaşıyor onu kapatalım orasına bilmem ne yapıştıralım falan öyle bir şeyden ziyade skin to skin yani deriden deriye bulaşıyor. E, o bakımdan da hani gene el yıkama bizim toplumda, e, vermemiz gereken en koruyucu enfeksiyon karşıtı mekanizmalardan biri. Yani ne demek? Bulaşmasın istiyorsan nezle, grip, H P V neyse ne. Önce bir elleri sabunlayacağız, yirmi saniye tutacağız, uygun şekilde yıkayacağız. Baş parmaklar vesaire sonra tutacağız. Bunu unuttuk. Covid'den sonra unuttuk. Gene unuttuk. <laughs> Allah bir daha hatırlatmasın. H P V böyle bir şeyle engellenebilir demiyorum. Tabii ki aşı bunun ta orta göbeğinde. Neden? İşte bu kadar kolay bulaşabiliyorsa ve demin sen sordun ya mesela bul-, bulgusu ne, belirtisi ne? Abi o kadar az ki ve o kadar non-spesifik ki, o kadar hani bu hastalığa özgü olmayan şeyler var ki elimiz kolumuz neredeyse şu aşamada bağlı. Ha, tarama testlerimiz bizim ucuzlar ve güvenilirliği artar. Bizim tedaviyle ilgili alternatiflerimiz, bizim tanıyla ilgili vesaire vesaire alternatiflerimiz artar, ucuzlar, yaygınlaşır. O zaman biraz daha elimiz güçlenir. Şu aşamada toplum sağlığında esas olan koruyucu hekimlik olduğu için merkezde aşı var. Atöni, yani şey, bunlar canlı aşı değil, cansız aşı değil. E, virüsün bir proteinini sadece içeren, e, bir sıvı tipleri var. Bu alt gruplara göre işte iki, dört, dokuz içeren.
Şimdi şöyle, Bir, hocam da bahsetti, el yıkama. Mesela erkekte ürogenital kanserden ziyade anal bölgede kanser oluyor. Genelde bununla ilgili. Ve çok nadir çünkü e, bizim mesela erkeklerin testlerine de bu kadar tespit testlerine yatırım yapmamamızın sebebi o. Yılda yaklaşık yedi yüz yedi yüz elli bin kadın kanser oluyor. Rahim ağzı kanseri oluyor. Anal kanser veya o bölgede gelişen bu tip böyle kanserojen lezyon olan erkek sayısı yedi sekiz bin. H P V, herpes, ağır herpesler veya koronavirüs gibi bir şey geçirdiğin zaman o plağı parçalıyor. Parçaladığı zaman o bakteriyi ortaya çıkarıyor ve o bakteri damarları esas hastalandıran şey o bakteri olup da beraberinde acaba bulaşıcı mı kalp krizi diye konuşmaya başladık biz bunun arkasından. Yani bizim virüslere karşı bir şekilde bağışıklığımızı arttırmamız lazım. Şu anda biz şey konuşmasak da, bunu konuşmasak da buzulların erimeye devam etmesi, neden dünyanın en büyük sorunu küresel ısınmadır diye bir şey konuşuyoruz. O buzullar eridiği zaman altından bazı bizim hiç hayatımızda görmediğimiz, tanımadığımız, isimlendirmediğimiz mikroorganizmalar çıkacak. Virüs özelliği de taşıyanlar da var bunların arasında. Biz bu virüsleri tanımlayıp da hakikaten gerçekten kendi bağışıklığımızı buna göre şekillendirmezsek o buzullar eridiği zaman esas sorunu yaşayacağız.
Çok hoşlanmıyorsunuz bilhassa sen bu A I konusundan ama Stanford Üniversitesi bir bilim kurulu kurmuş aşı için, Covid aşısı için bir bilim kurulu ama bilim kurulu sadece A I'lardan kurulu. Yani görevlendirilmiş A I'lar var. Yani ajan A I'lar var.
Tabii agentlar.
Bilim kurulu agentlar, ajan yani. Bilim kurulu başkanı var. Ee, bütün her şeyden sorumlu ara şeyler var. Bunlar sadece A I ve insan müdahalesi sadece bütçe ve konu konusunda. Başka hiçbir şeye karışmıyorlar. E, kötü bir haber. E, şu anda kullandığımız Covid aşısını kesinlikle bu bilim kurulu reddediyor.
Atıyorsun.
A I, evet. Çok daha nano, çok daha başka bir aşı şekli veriyorlar. E, ortaya çıkıyor bilim kurulundan. O nano aşıyı deniyorlar gerçekten insanlar alıp ve çok daha fazla etkili olduğunu buluyorlar. Ne yazık ki.
Abi tabii biz yeni bir sürü antibiyotik yarattık ya A I'la.
Stanford yani A I şu anda, evet.
Ama tekrar ediyoruz, bunu unutmamak lazım. A I bir araç. Biz kullanıyoruz. Neden çok kullanmaya başladık? Çünkü insanı kendi ön yargısından ayıramıyorsun.
Evet.
Agentların bu kadar modellemesinin önemli olmasının sebebi, bu tip işlemlerde kullanılmasının sebebi ön yargısının olmaması.
Herkes o zaman H P V'yi olmalı mı? H P V aşısını.
Öncelik risk gruplarında, öncelik çocuklarımızda, daha doğrusu teenlerde yani gençlerde, ergenlerde, e, Adolesan yaş grubunda.
Hı hı.
Ama bence herkes olmalı.
Herkes olmalı.
Aynı mesela bu başa gelmeden anlaşılan şeylerden
Ve kadın erkek ayırt etmeden.
Değil.
yani başa gelmeden anlamak bunu çok kolay değil Levent'ciğim. Şimdi benim annem en son dört sene önce zoster geçirmişti. Şimdi iki haftadan beri zoster, yani şey zona.
Zona.
Ve bu sefer ve biz zona aşısını dört sene önce düşünmüştük. Yapalım mı yapmayalım mı?
Ha.
Aa ya gerek yok. Hadi şu olursa bu. Tam da Covid'in bittiği zamanlar aşı konusunda zaten gelgitlerimiz var. Abi şimdi öyle bir zona geçiriyor ki genitalden topuğuna kadar sol bacak iptal ve invazif tip zona koca koca.
Yapma ya. Ve şimdi keşkelisiniz tabii.
Evet abi.
Keşke aşıyı olsa yapsak.
Evet abi. Yani bu, biz, biz de yaşıyoruz bu ikilemleri. Ama şimdi çok daha net görüyorum ki e, aşılama risk grupları, mesela annem seksen bir yaşında şu anda ve o risk grubu içerisinde zaten geçirmiş hayatında dört tane zona geçirmiş. Risk grubunun orta göbeğinde ve biz buna bildiğimiz halde halilik ama hayat iyi bir öğretmen. E, rahmetli bizim lise müdürümüz öyle söylerdi, İhsan Kurt. Ama öğrettiğini pahalıya öğretiyor.
H P V için hangi doktora gidiyoruz? Erkekte, kadında hangisine, erkekte hangisine?
Ürolog veya kadın doğum.
Ürolog veya kadın doğumcu.
Kadın doğum.
Ürologda, kadın doğumcuya gidiyoruz.
Onlar da. Yani genital bölgede sihirli beklememek lazım. Ne oluyorum, ne bitiyorum, smear'im alındı vesaire vesaire. Yani rutin diş hekimine gittiğimiz e, rutinde, şimdi dişçiye sadece çürüğün olunca mı gidiyorsun abi? Hayır, bir takip ettirmeye, bir baktırmaya.
Hı hı. Çoğu insan öyle gidiyor.
Ama işte onu da öyle yapmamak lazım.
Diş ağrısı olmadan dişçi görmeyen var yani, biliyorsun.
Evet, evet. Yani bu, bu şey, yani check-up gibi bir sistem değil bu abi. Yani orada biraz daha işler ticari. Bu temel bir sağlık yaygınlaştırma ve toplum sağlığını koruma projesi. Ben tam destek veriyorum. Grip aşısına hiç değinmedik. Çok hemen kısa iki cümle yapayım.
Hı.
İki tane aşı var. Yeni aşı geldi piyasada. Ee, tabii tercih grip olmadan önce grip aşısı olmak. Grip aşısı grip olmayı engelleyen bir aşı değil ama olursanız da, yani grip olursanız da çok daha, aynen öyle abi, çok daha hafif geçiriyorsun.
Ağır geç.
Bulaştırıcılığın kısalıyor ve e, şiddeti azalıyor. Hem hastalığın şiddeti azalıyor hem bulaştırıcılığın şiddeti azalıyor. O bakımdan risk grupları içerisinde, yani özellikle geriatrik hastalarımız, kronik hastalığı olan hastalarımız, bağışıklığı bunların değil mi, grip aşısını
Bağışıklığı düşük insanlar, kanser hastaları.
Ama grip aşısına herkes olmalı demiyoruz.
atlaması lazım. Hiç öyle bir şey demiyorum. H P V'yi de ben herkese olsun derken şeyim, e, hani konservatif bir yanım hala var. Ama hani risk grupları öncelikli, ondan sonra da mümkün olduğunca tabana doğru yayılması gereken bir durumdur aşılama. Hıfzı Soğan'ın şeyiyle beraber, hani tekrar organizasyonuyla beraber Türkiye'de de aşı üretimleri bu arada e, gazlanıyor.
Ya burada
Yani şey ivmeleniyor.
Yarın akşam Seks yapacağım. Neye dikkat etmem gerekiyor? Ya da birine bir soru mu sormam gerekiyor? Yani bunu soramazsın hanım. Hani çok sakat. Ya da bir yere mi mesaj mı atacaksın? Ya bu akşam buluşacağız ya, bu arada aşı var mı? Yani gerçekten mesela belirtine neye dikkat etmem lazım abi?
Abi şu anda bak.
Sil abi, sil.
Tamam. Sil, erkek.
Şimdi bu utanılacak bir şey değil abi.
Peki şey falan olmuyor mu? Yanma manma bir şey olmuyor mu? İdrar zorluğu, yanma, ödem, kızarıklık böyle bir şeyler olmuyor mu?
Prostat olmuş olabilirsin ama H P V
Ya.
<laughs> Ya bırak ya.
olmuş olamazsın abi.
Olmuyor.
Olmuyor.
Maalesef H P V'de öyle bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Sil, sil.
Sil oluyor. Küçüğü, büyüğü, sağında, solunda demeyeceksin. Sil gördüğün zaman bu utanılacak bir şey değil.
Okey.
Ciddi
Hemen üroloğa koşacaksın erkek olarak. Sil.
üroloğa veya işte bir enfeksiyon uzmanına gideceksin yani.
Bu arada bildiğim kadarıyla bunun tedavisi yapılırken cinsel ilişki yasak, doğru mu?
Tam olarak değil ama hani belirli bir belirli bir süre var tabii, aşının tutması denir ya hani o bakımdan hani hemen bir e, sihir'in tedavisinden sonra zaten doktor sana söyleyecek, cinsel perhiz denen bir şey var.
Onu bir söyleyin. Hı.
Cinsel perhiz
Virüs için bir antibiyotik bir ilaç verecek mi? Yoksa sadece aşıya mı yürüyoruz?
O an, virüs zaten antibiyotik bakteriler için.
Bakteriler için.
ne olduğunu düşünme bağlı.
Hayır, virüs için bize bir virüs ilacı verdiler ya Covid'de.
Tabii canım.
Şimdi ismini söylemeyeyim, iki taneydi hani, affedersin.
Hmm.
Hepimiz yuttuk şeker gibi.
Hepimiz yuttuk altışar sekizer, hatırlayın yani. Sekiz tane at diye.
Kara borsaya düştü falan da.
Kara borsaya düştü, bulduk.
Tabii.
Tanıdık eczaneci aradık falan.
Eczane tanıdı depodan.
Ağzını almıyorsa kulaktan soktum falan.
Ha, şimdi onu soruyorum. H P V içinde böyle bir şey var mı?
Yok abi maalesef.
Yok. O zaman aşı yapıp abi bir, bir süre bir uzak dur diyeceksin.
<laughs> Aşı yapıp sil, sil, sil,
Sil.
Yalnız bir şey daha söyleyeceğim.
sile dikkat edeceğiz.
O siğil orada çıkıp da görünür hale geçene kadar üç beş ay.
Tamam. Demek ki o üç beş ay yaptığın her şey...
O yüzden tabii ya, yaptığın her şeyi de bulaştırdın zaten sen.
Ee, pardon, alo? Evet. Şey, bir konu var da konuşacağım. <laughs> Çok çirkin, çok çirkin yani. Çok çirkin. Tamam. Bu tamam.
Ben sana ne yaptım biliyor musun? Biliyorum.
Hayır abi, ben sana ne yaptım?
Yok o değil.
Lütfen böyle söyleme hiç kimseye, olur mu? Ben sana ne yaptım biliyorsun. Peki, bu çok güzel. Yani demek ki en merak edilen konu bu yani.
Evet.
Bundan hani affedersin de bu yani.
Yani kondom kullanmayalım, yerine H P V aşısı hemen orada pıs pıs falan filan.
Aşısı o. Bu arada kondom korumuyor, onu anladık değil mi? Yani boxer halinde yapmışlar, o bir işe yaramamış.
Abi bu arada çok özür dilerim.
Yanlış mesaj gitmesin.
Ben, ben aşı oldum.
Kondom kullanacağız da. Afiyet olsun abi.
Dokuzluyu üç doz oldum.
Şaka yapıyorum.
Çok güzel.
O var ya bildiğiniz, bildiğiniz aşı değil.
Neler yaşadın? <laughs> Depo penisilin.
İlki yarma, son ikisi kakma aşı.
Bir dakika. Nasıl? Çok mu ağrı yapıyor?
Öyle değil. Yani bu o ağrı o ağrı değil.
Nerene yapıyorlar abi bana?
Hani kolundan yapıyorlar.
Ha.
Sonuncu, üçüncü dozu.
Sile yapmıyorlar değil mi onu?
Üçüncü dozu yaptılar. Kolum orada mı diye baktım.
<laughs> Yok
Tabii.
Şaka yapıyorsun.
be.
Oğlum deme, kimse olmaz öyle dersen.
Abi o kadar değil, abartma ya. Kim yaptı oğlum sana?
Çok saçma olmuş. Sana biri dart atmış, aşı yapmamış.
Bizim bahçıvan.
Kendi kendine.
Siz kime?
Dart atmış. Bu eminim aldı kendine yaptı doktor. Bu, bu böyle böyle yaptı.
Evet abi ya. Aynada, aynada bile değil. Bak <laughs> ne olacak?
Aynada yaptı bu. Benim, benim şey yurt dışında kendime iğne yapmam gibi.
Ayıp o. Ayıp, ayıp. Evet abi ya.
Biliyorsun değil mi onu?
<laughs> Harika.
Boğazım bembeyaz oldu Almanya'da. Mecbur kendime iğne, e, antibiyotik iğnesi yaptım.
Ama büyük cesaret. Ben ona saygı duyuyorum ya.
Abi hiç çarem yok. Sahneye çıkacağım. Başrol söylüyorum. Öyle bir şey yok. Kontratta seyirciyi ödersin yazıyor yani.
Oh.
Direkt ajansı arayacaklar yani.
Bir de yurt dışında bilet fiyatları.
Sen ne diyorsun?
Ama şey olur. Rambo operatif.
Tabii tabii canım. Hani barut koyuyordu ya Rambo buraya.
Tabii ki abi yakıyor.
As diye böyle.
<laughs>
Öyle bir numara. Okey. Ee, o zaman bu konuyu grip aşısı, şey, e, Covid aşısı, işte olmamız gereken diğer aşılar, bunları bir başka zamana bırakalım. Ama H P V'yi anladık. Belirtileri erkekte çok az, kadında akıntısı, yanması bir sürü şey var ama asıl olay siğil. Siğile çok dikkat etmek gerekiyor. Oldu mu da hemen bir cinsel perize girip doktora koşmak gerekiyor. Bu arada dokuz on bir yaşından itibaren aslında herkesin aşıyı olması lazım diye bir artık bir öngörümüz var.
Bunu çözmekte olan ülkeler var. Bir yetişmek lazım.
Okey. Demek ki böyle bir durum var. Bence güzel bölüm oldu.
Yes, ağzınıza sağlık. Süperdi.